Kocaelispor deplasmanda oynadığı maçta Göztepe ile 0-0 berabere kalarak İzmir'den bir puanla döndü. İzmir Gürsel Aksel Stadyumunda oynanan maçı Ali Yılmaz, Mehmet Emin Tuğral ve Erkan Akbulut hakem üçlüsü yönetti. Göztepe maça Lis, Taha Altı Kardeş, Tita Dos Santos, Juan da Silva, Efkan Bekiroğlu, Ruan Teixeira, Muhammed Amin, Novatus Bokale, Anthony Denis ve De Costa 11 ile başladı. Kocaelispor ise maçı Alexander Jovanovic, Ahmet Oğuz, Botond Balong, Hrvoje Smolcic, Masadio Haydara, Habib Eli Keita, Karoliniti, Can Keleş, Tayfur Bingöl ve Serdar Dursun 11 ile başladı. İki takım da maçı atak bir futbol ile başladı. Maçın 7. dakikasında Biruşi'nin ceza alanına girerek kaleye çektiği şut az farklı üstten out'a gitti. Maçın 8. dakikasında defansın arkasında topla buluşan Tayfur'un kaleye çektiği şut kaleci Lisse kaldı. Maçın 28. dakikasında Smolcic'in kafa ile kaleye gönderdiği topu Taha Altı Kardeş gol çizgisinden çıkardı. Maçın 41. dakikasında Botond Balong'un orta sahada Juan da Silva'ya yaptığı faulden dolayı maçın hakemi Ali Yılmaz Balog'a kırmızı kart gösterdi. VAR'dan gelen uyarı üzerine kırmızı kartı iptal etti. Bolong'a sarı kart gösterdi. Maçın 45. dakikasında hakem Ali Yılmaz, Anthony Denis'e Habib Eli Keita'ya attığı kafa gerekçesiyle kırmızı kart gösterdi. Bir kez daha VAR hakeminin uyarısıyla pozisyonu VAR'dan izleyen Ali Yılmaz, kırmızı kartı iptal edip iki futbolcuya da sarı kart gösterdi ve maçın ilk yarısı 0-0 eşitlikle sona erdi. Karşılıklı ataklar şeklinde geçen maçın ikinci yarısında da iki takımın çabası gol getirmedi ve maç 0-0 sona erdi. Maçtan 1 puan ile ayrılan Kocaelispor puanını 15'e çıkardı.